Damlalık aracındaki gelişmeler. Fireworks programı renklerle çalışma konusunda her zaman kullanıcı dostu bir programdır. Damlalık aracı da renklerle çalışırken bize çok yardımcı olan bir araçtır. Bu araçla çalışmalarımızdaki dolgu ve kontur renklerini kopyalayabilir ve başka nesnelere veya ortamlara aktarabiliriz. Fireworks CS6'da diğer renk araçlarında olduğu gibi damlalık aracında da bazı yenilikler vardır. Araçlar paneli üzerinde renkler bölümünde yer alan damlalık aracını seçtiğimizde özellikler paneli bu araca göre değişir. Özellikler panelinden örnek alınacak renk aralığını seçebilir ve renk formatını belirtebilirsiniz. RGB veya hexadecimal olarak renkleri kopyalayabilirsiniz. Varsayılan olarak RGB formatı kullanılmaktadır. Damlalık aracını seçtikten sonra ekranda herhangi bir yere veya herhangi bir nesnenin üzerine sağ tıklayarak tıkladığınız alanın rengini kopyalayabilirsiniz. Örneğin boş bir alana sağ tıklayarak tıkladığınız alanın rengini kopyalayabilirsiniz. Dolgu rengini ve kontur rengini kopyala seçenekleri bu durumda pasif olacaktır. Bir nesne üzerine sağ tıkladığınızda ise nesnenin neresine tıkladığınızın önemi olmaksızın nesnenin tamamının rengini, sadece dolgu rengini veya olması durumunda sadece kontur rengini kopyalayabilirsiniz. Dolgu rengini kopyala seçeneğini kullanarak nesnenin dolgu rengini kopyalıyorum. Böylece bu rengi web tasarım programında veya herhangi bir yerde kullanabilirim. Ben web tasarım programına geçiş yapıyorum. Web tasarım programındaki nesnenin arka plan rengini seçtiğim renkle değiştirmek için background alanına kopyaladığım dolgu rengini yapıştırıyorum. RGB formatında kopyaladığım için istediğim renk RGB formatında değişti. Fireworks'e tekrar geçiş yaparak bu kez farkını görmeniz açısından hexadecimal olarak kontur rengini kopyalıyorum. Bunun için özellikler panelinden renk formatını hex olarak ayarlıyorum ve nesnenin üzerine sağ tıklayarak bu kez kontur rengini kopyala seçeneğine tıklıyorum. Kontur rengini kopyalamak için nesne üzerinde kontur alanına tıklamaya uğraşmama gerek yok. Nesne üzerinde istediğim herhangi bir alana tıklayarak kontur rengini seçebiliyorum. Tekrar web tasarım programına geçiş yaparak border kısmına kopyaladığım hex renk kodunu yapıştırıyorum. Böylece web tasarım programındaki nesnenin renklerini Fireworks programında belirlediğim renklere göre düzenlemiş oldum. Damlalık aracındaki bu ufak gelişme bile büyük boyutlu çalışmalarınızda size inanılmaz hız ve zaman kazancı sağlayacaktır.